21. Madde. Zaruretler memnu olan şeyleri mübah kılar. Ez-zaruratu tubihul mahzurat. Zarureti bir kimsenin yasaklanmış olan bir şeye başvurmadıkça ölümüne helak sebep olacak haldir. Yasak olan şeyin işlenmesini caiz kılan özürdür. Zaruret durumları üç kategoride eline alınabilir. Zaruret yasak olan fiilin işlenmesine izin verir ancak bu fiilin işlenmesini mecbur hale getirmez. Örnek, zaruret karşısında küfür ve inkar mahiyetinde olan dinden çıkarıcı söz söylemek, başkasının malını telif etmek gibi. İkinci bir zaruret durumu yasak fiilin işlenmesini hem caiz hem de mecburi kılar. Örnek, açlığa maruz kalan ve yiyecek bulamayan birisi haram kılınmış yiyeceklerden yiyebilir. 3. Zaruret yasaklık hükmünü kaldırmaz. Örnek, başkasını öldürmek veya bir uzvunu kesmek zaruret olsa bile caiz hale gelmez. Madde 22. Zaruretler kendi miktarınca takdir olunur. Ma ebiha lizzarurati yetekadderu bikadriha. Ez-zarurati tukaddiru bikadriha. Bu madde 18. maddeyi tamamlamakta, 21. maddenin ise sınırlarını çizmektedir. Buna göre zaruret ancak o hali giderecek kadarıyla caiz olur. Örnek, domuz eti yemek zorunda kalan ölmeyecek miktarda yiyebilir. Tedavi için bir kadının haram kılınan yerlerine bakmak zorunda kalan tabip tedavinin gerektirdiği sınırı aşamaz. Hayvanların sadece zararlı olanları itlaf edilebilir. Krediye cevaz verilirse ancak zaruret miktarınca alınabilir. 23. madde. Bir özür için caiz olan şey o özrün zevaliyle batıl olur. Ma caze li uzuri betalel bi zevali. Bir özür sebebiyle caiz olan şey özür kalkınca kalkar. Örnek, su bulamayan teyemmüm yapmışsa suyu gördüğünde abdesti bozulur. Küçük çocuğun, akıl hastasının, sefihin kısıtlık hali bir özür sebebiyle meşru kılınmıştır. Çocuk buluğa erince, akıl hastası iyileşince kısıtlılık hali sona erer. Kiraladığı şeyde bir ayıp ortaya çıkan kiracı akdi feshedebilir. 24. madde. Mani zail oldukta memnu avdet eder. İza zalel mani'u adel memnu. Bir maniadan dolayı engellenmiş olan şey o manianın kalkmasıyla geri döner. Bir kimse kendi malında istediği gibi tasarruf edebilir. Ancak bunaklık ve delilik gibi sebeplerle tasarruf yetkisi son bulur. Eğer bir arizi durumlar geçerse tekrar malında tasarruf hakkı geri gelir. Aldığı malda bir ayıbı olduğunu anlayan kimse bunu geri verebilir. Daha iade etmeden bunda kendisi bir ayıp meydana getirirse artık iade edemez.
23. ve 24. madde arasındaki farklar. 23. madde özür sebebine istinaden hüküm ifade eder. 24. madde ise asli hükümlerde geçerlidir. 25. madde bir zarar kendi misliyle izale olunamaz. Zarar gören zararla misillemede bulunamaz. Ez-zararu la yuzalu bimislihi. Bu madde 20. maddeye bir ölçü getiriyor. Ve la dirar kaidesini teyit ediyor. Örnek, bir kimse birisinin evinin camını kırsa diğeri de onun camını kırarak karşılık veremez. Asıl olanın zararı zarar vermeden gidermek. Bu mümkün değilse daha az zararla gidermektir. Bir esnaf zarar ediyorum diye aynı işi yapacak birisinin dükkan açmasına engel olamaz. Yoğun bakımda bir hasta yaşam destek ünitesinden çıkarılıp diğeri onun yerine konulamaz. Malı telif edenin malı telif edilmez. İhkakı hak yoktur. 26. madde. Zararı amın def'i için zararı has ihtiyar olunur. Toplumsal zararı savmak için bireysel zararlar göze alınır. Yütehammelu zararul el hassul li def'i zarari am. Örnek, nar fiyatların toplumun zararına olacak ölçüde arttığı durumlarda fiyatlar sınırlandırılabilir. İstimlak yapmak bu gruba girer. Mesleğinde yetersiz olan meslekten men edilir. Sefih ve borçlu kimseyi hacir altına alınabilir. Düşman siper yaptığı Müslüman esirler üzerine atış yapmak bu asıldan teferru eder. Vücudu kurtarmak için kangren olan kol kesilir. 27. madde. Zararı eşed, zararı ehaf ile izale olunur. İki zararla karşılaşıldığında daha ağırı hafif olanıyla savuşturulur. Ez-zararul eşeddü yezalu bizzararil ehaf. Bir malı gasp eden şahıs onu kullanmış ve sahibine teslim etmesi daha masraflı hale gelmişse bedelini öder. Annenin hayatı söz konusu ise kürtaj yapılabilir. Ölüm sebebini öğrenmek veya cinayeti çözmek için otopsi yapılabilir. Fabrikaya veya maden ocakları gibi çalışmalar insanlara zarar verdiriliyorsa durdurulabilir. İki fesat 28. madde. İki fesat tearruz ettikte ehaffı irtikap ile azamın çaresine bakılır. İki kötülükten birisini tercih etmek zorunda kalan hafif olanını işleyerek büyüğünü savuşturur.
İzâ te'ârada mefsedetâni rû'i a'zâmuhumâ darâra bi irtikâbi ehaffihimâ. Örnek: meşru müdafaa, kangren kolun kesilmesi, mesleğin ehil olmayan meslekten men'i, toplumun can güvenliği için teröristlerin öldürülmesi, yangının yayılmasını önlemek için bazı binaların yıkılması veya ağaçların kesilmesi. 29. madde Ehveni şerreyn ihtiyar olunur. Yuhtaru ehvenü şerreyn. Karşılaşılan iki kötülükten hafif olanını tercih etmek esastır. Not: bu kaide zararla ilgili bütün kaideleri de kapsar. Örneğin bir dağdaki bahçe kayıp diğer bahçenin üzerine düşüp orayı kaplasa, diğeri yüksek olan düşük olana parasını ödeyip oraya sahip olabilir. Kangren kolun kesilmesi, savaşın gerekliliği, iki kötüden daha az zararlı olanın devlet başkanı seçilmesi, müellefe-i kulübe zekat verilmesi bu asla racidir. 30. madde Def-i mefasit celbi menafilden evladır. Zararın kötülüğün savuşturulması menfaatin elde edilmesine göre öncelik arz eder. Der'ul mefasidi evla min celbil menafi. Örneğin bir kimsenin kendi evinin duvarından komşusunun bahçesine bakan pencere açamaz. Bir kimse kendi mülkünde komşuya zarar verecek şekilde davranamaz. Altlı üstlü oturan komşular birbirine zarar vermeden mülklerinde tasarruf edebilir. Not: bu kaide Doğu ile Batı arasındaki en önemli zihniyet farkını ortaya koyar. Zira Doğu zararı gidermeyi öncelerken Batı faydayı sağlamayı öncelik tanır.